Ne diyorsunuz şimdi? Neyi bekliyorsun?
Evet Bülent Beyciğim.
Önce yan tarafı çekelim bakalım. Orada bir heyecan var.
Tabii tabii Savoy veriyor be kardeşim. Yani Savoy başka gazinoya benzemiyor.
Hadi Mahmut Bey, hadi hadi.
Hadi olmadı. Olmadı.
Benim iki yüz bin alacağım var.
Neyse, ekran güzel en azından.
Evet.
iki yüzden kapatacak.
Ona bak.
Özlemişiz vallahi ya. Hadi sizi alalım bari.
Burası Savoy. Gazino kardeşim. Burası Savoy.
Yani diyorsun ki Almanya dövüyorlar diyorsun.
Evet, burada para. Gene Ertuğrul geldi. Gene bir şey düşmüyor. Aman anam.
Vallahi ağır çekimde düşüyor bir de.
Kendi makinem bile bıraktım geldi.
Tabii. Ertuğrul sakın sağ çift gelecek deme ha. Burası Savoy.
Evet.
Welcome to Savoy, you know? You know me?
Ne makine ama ya. Kırmızılar atacağı yeri boş bıraktı.
Welcome to Savoy.
Hadi bakalım.
Burası Savoy kardeşim.
Yeşil de atabilirdim.
Oo hadi be.
Fulledi fulledi, hayırlı uğurlu olsun.
Ya full fullledi de ortaya atmaya değildi ya.
Allah belanı versin be Ertuğrul. Gene aynı şeyi söyledim ben. Söyleme dedim sana ya.
Ertuğrul gelmeseydi bu iş olurdu.
Bak be.
Heyecanın doruk noktası ya.
Burası Savoy.